Günaydın. Tabii bana günaydın. Siz bunu şu an ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama bugün ay düşmezsem tabii bahçedeyiz. Anneannemle dedemin yanındayız ve bahçedeyim bugün. Sizlerle birlikte meyve toplayacağız. Şöyle boş yoğurt kovaları aldım. Anneannem bana nerede ne var gösterecek. Ona göre işte böyle kendimiz dalından meyveler toplayacağız. Hadi başlayalım.
Bu yaprakları hepsi toplanacak bugün.
Bugün mü toplanacak?
Tabii annen aldı edecek. Bak burada çilek, bak şu erik var.
Şuraya bassam bir şey olur mu acaba? İlk defa çilek toplayıp gözlüğümü takayım değil mi? <laughs> Bahçede çilek toplarken niye güneş gözlüğü takıyorsan? Çok güneş var, gözlüğümü taktım o yüzden. Başlıyorum. Şuna bakın Melike, gösterir misin? Ay yerim seni. Zaten yiyeceğim de. Bismillah. Şöyle koparılır herhalde Melike, değil mi? Şöyle alıyorum direkt. Minnacık. Dur. Bir. Aa gel şurada çok var. Şöyle. Hava çok sıcak. Ay minnacık ama olmuş. Mis gibi kokuyor. Ay.
Kurbağa sesleri.
Ay bismillah dur.
Ay telefon düşüyor.
Ay bir dakika. <laughs> Melike. Bir dakika.
Arkadaşlar
Helikopter. Şey var ya, helikopter böceği mi o ne? Helikopter gibi uçan bir hayvan var. Adı da bilmiyorum.
Yusufçuk.
Yusufçuk mu?
Galiba.
Olabilir.
Burada dere var arkadaşlar.
Ya en çok korktuğum şey bir yerden bir şey çıkacak. Yoksa bahçeyi bence şu tarafa nasıl gideceğimizi düşünmemiz lazım. Ay çok çiğnemek istemiyorum. Melike gel. Şöyle gireceğim. Bunların tadı o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar. Valla olsa da yeseniz yani şu an. Ya bak mesela şunlar minnacık ya ama bu olmuş aslında. Şu mesela olmuş, anlıyor musun? Bu kadar küçük olabilir ama olmuş. Neden bu şekilde bunlar? İşte hepsi ayrı şekilli, irili, ufaklı, minicik. Niye? Çünkü bunların hepsi organik. Aa, oralarda var daha çok. Bir lira. Bak.
Kurbağa uçtu gördüm. <laughs> Melike oradan oraya kurbağa uçtu. Bakın nasıl güzel topraklı topraklı. <laughs> Bu kadar bana yeter. <laughs> Bahçenin olması, bahçene ekip biçmen çok güzel bir şey. Canın istiyor mesela, bir tabaklık geliyorsun burada, bahçenden topluyorsun, yıkıyorsun, bir güzel yiyorsun. Şimdi canım ahududu çekti. Olmuş ahududuları toplayacağız. Tadı efsane. Bir dakika. Gel gel gel. Bak şunlar olmuş hep. Çileklerimizin yanına koyalım bunları da. Ay harikasınız. Çok tatlı bak. Yalnız şu an kolumda böcek mi var? Şurada var. <gasps> Soğanları eziyordum az daha. <laughs> Bu kadar ahududu bana yeter. Şuna bak. <laughs> Allah'ım, bu bahçeden ne kadar bahçede acemi olduğum bu kadar belli olur. Bu kadar erik yeter diye düşünüyorum. Elmalar dağılmamış, o yüzden hiç ellemeyeceğim onlara. Devam edelim. Dut toplayalım birlikte. Dut ağacını bir görün zaten. Sen dur, ben dut için kapalıyım bir tane. Bunlar çünkü olmaz daha. Şu an şu doğa o kadar huzur veriyor ki insana. Şunu dalından koparıp yemek, böyle bir zevk yok yani.
Yalnız çok sıcak. Ne topladık? Çilek topladık. Erik topladık. Ahududu topladık. Beyaz kırmızı dut topladık. Şeye bakayım. Ay çok güneş, bir saniye. Şeye bakalım. Kirazlara bakalım. Kirazların durumu ne? Takabilirsem inşallah. Kirazların durumuna bakalım. Hayır, bu kiraz değil, vişne. Bak. Şu yani çok belli vişne. Şu vişne ağacı olduğu çok belli. Bariz vişne yani. Şuraya bak. Kiraz bunlar. Kirazlar daha iri. Tamam, kiraz da çok almayalım çünkü bunlar da tam kızarmamış. Bak şunları alabiliriz. Ben böyle seviyorum. Şöyle. Zaten bunlar böyle kızarıyor. Çok kızarmıyor. Şunu alacağım. Şurada birkaç tane alayım meyve tabağım için. Şimdi bu meyvelerden güzel bir meyve tabağı oluşturalım. Meyveleri güzelce yıkadım. Şöyle size göstereceğim. Bunu suya koydum çünkü çok biraz topraklıydı ya, biraz suda kalsın. Bunu da böyle hepsini bir yere koydum. Güzel bir şu an tabak yapalım.
Şöyle çiçeklerimizden koyalım. Çiçeklere bakın, minnak minnak hepsi.
Kendimce şu an bir tasarım yapıyorum ama güzel oldu bence Melike. Nasıl sence?
Dut koysana birazcık şu.
Hı. Beyaz dut mu kırmızı dut mu? Bence nasıl yapalım? Şöyle mi? Arı sesi duyuyorum şu an.
Oha, kocaman hem de. Görünüyor mu?
Var, o beni ısırsa ben öldüm biliyorsun. Ya <laughs> tamam gitti, gel buraya. Ay dur sinek. Doğal ortamda böyle şeyler <laughs> olması gayet normal.
Güzel bir estetiksel çalışma yaptım burada. Harika gözüküyor bence. Şunu da koymak istiyorum. Bitti mi? Bitmedi. Kıymetlimiz. Nasıl koysam ki? Sence?
Şuraya Hı.
Şöyle mi? Çilekler de kapansın istemiyorum. Nasıl? Oldu mu?
Oldu ya.
Oldu bence de. Kiraz çok almadım zaten. Tam olmuş gelmedi bana. O yüzden onları da serpiştirmelik var zaten.
Evet, şöyle koyalım. Nasıl ama? Ay.
Ahududum vardı. 2-3 tane ahududu koparmıştım.
Şöyle koyalım. Şöyle koyalım.
Ben bunları yiyeyim direkt. Ben bunları direkt yiyeyim. Bitti. Aa, dur. İşte bu tamamen organik meyve tabağı. Meyve tabağımı bitirdim. Şimdi afiyetle yiyeceğim. Umarım beğenerek izlemişsinizdir videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.